Merhaba arkadaşlar, jetnet nokta com nokta tr kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine size farklı bir kumanda tanıtımı yapacağım. Özellikle Vestel yirmi kırk olarak bilinen uzaktan kumanda. Arkadaşlar bu kumandanın bir yeni versiyonu var. Küçük mini versiyonu, yeni tasarım. Bir de büyük versiyonu var, eski. Özellikle yaşlı ve ihtiyarlar için kullanması kolay. Özellikle kırsal kesimlerde arkadaşlar. Şimdi bu kumanda tanıtımına geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar aldığınız kumandanın bu uyarılarımıza dikkat edin. Tuşlarının birebir aynı olmasına özen gösterin. Biz daima orijinal birinci kalite ürün satıyoruz. İkincisi de web sitemiz jetnet nokta com nokta tr, sosyal medyada jetnet nokta com nokta tr etiketi ve jetnet nokta com nokta tr kullanıcı adıyla tüm sosyal medyada, tüm dijital medya, mecralarda YouTube, Facebook, Twitter, Instagram varız. Özellikle YouTube kanalımızı, şu an izlediğiniz YouTube kanalımızı katılıp abone olup beğenmenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kumanda Vestel kumanda arkadaşlar. Ee, görüldüğü gibi yukarıda P P ve iki var. Yeni modelde ise şu şekilde arkadaşlar, hemen göstereyim. Yön tuşlarının hemen yanında bakın P P ve bir iki. Yukarıda e, ses kısma ve power tuşu var. Yeni modelde de bu şekilde. Yön tuşları böyle arkadaşlar. Hafıza tuşu ortada. Yine yön tuşları aynı arkadaşlar. Bakın bir buradan gösteriyorum. Arkadaşlar ses açma kapama. Burada da hemen dörtlünün arkasında. Alttaki tuşlarımız böyle arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde durdurarak gösteriyorum. Sound Picture Install. Sound Picture Future Install. T V Off ve diğer e, ekran ayarlama. Diyeceksiniz ki şimdi içinizden bazıları, ya bu Vestel tüplü kumanda mı kaldı? Arkadaşlar bazı deneylerde kullanılıyor. Bazı tarihi yerlerde, eski köylerde var. Hani o açıdan düşünün. Eğer tuşları birebir aynıysa, örneğin kumandanın altında yirmi kırk yazısı silinmiş olabilir arkadaşlar, şu yazı. Ama tuşlarına bakın arkadaşlar. Böyleyse mesela ses kısma, ses kıs, ses sessizlik, mute, power, P P bir iki, numara tuşları, bir önceki ekrana dönme, print P O V neyse işte, menü, info, daha yakından da gösterebilirim. Ortada göbekte yön tuşları yine aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar menü tuşu burada. Bazen sonradan bir şey dediğim için kızmayın. Burada da menü tuşu.
Bu Vestel kumanda. Şimdi bu kumandayı nasıl alacağız? Önce ona gelelim. Bu kumandayı bu videonun altındaki satın alma linklerinden direkt satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir. Özellikle Kitantik, Trendyol hepsi burada. N on bir. Bu kumandanın altında eğer satın alma linkimiz varsa bu kumanda stoklarımızda mevcuttur. Bizden size direkt gelecek. Aracı yok. Yani siz bizden alıyorsunuz, kargo size getiriyor. Size de örneğin Trendyol satıyor arkadaşlar bu şekilde. Ücretsiz daima kargo. Yani hiçbir zaman size kargo ücreti ödemiyoruz. Yıl iki bin yirmi üç arkadaşlar, kargo ücreti otuz T L. Yani ben bu kumandayı kaç liraya satayım? on liraya alsam kaça satayım? Size soruyorum. Komisyon minimum yüzde on iki arkadaşlar. Yani yüz on iki liraya sattığımız kumandadan bize yüz T L kalıyor. Yani on iki T L gidiyor. Eğer yüz on iki T L'ye satarsak minimum arkadaşlar. Bazı yerde komisyonlar yüzde on beş, yüzde on altı, yüzde yirmilere varan komisyon var. Allah sonumuzu hayretsin. Kanalımıza abone olun. Artık para kazanmak için de başvurduk. İnşallah dört yıl sonra para kazanacağız. Bizi beğenin. Bizi beğenin bizi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınızı öpün. Kendinize gerçekten iyi bakın ya. Sirke, bal, pekmez ne varsa yiyin. Bu öksürük geçmiyor.